Lombardini 510 yağmur şanzımanlı motor şikayeti krank çevirince vurma yapıyor. Bunların başlıca sebeplerinden biri subap kırma veya baskı balatasında cıvata kırılması sebebiyle oluyor. Bunu anlayabilmek için müşteriye sormak lazım. Anında mı oldu yoksa önce bir takım ses gelip sonra mı oldu? Eğer bir takım ses gelip sonra oldu dedi diyorsa baskı balata oluyor. Ve müşterinin cevabı da bu oldu. Şimdi baskı balatayı sökeceğiz. İşte gördüğünüz gibi saplama kırılmış. Balatayı sökeceğiz, saplamalar değişecek. Ardından gerekli parçaları değiştireceğiz, yeniden takacağız.
Önceden alyan vidalar takmışlar. Alyan vida olmaz, takılmaz. Yanlış takmışlar bunları. Sökmeye çalışırken boş döner. Ardından kırılma sebebinden biri aşırı sıkmalarından kaynaklanır. Alyan cıvataları çıkarıp uygun cıvataları yerleştirdik. Sonra müşteri tercihine göre yayları değiştireceğiz. Başka değişecek yok. Gerekmiyor şu anda. Önde saplamalar, cıvatalar var ileride. Saplamaları tam o hizaya getiriyor. Bu cıvata ileri gitmesin diye. O hizaya gelmesi ileri gidiyor. Balatayı takmak zor, sıkıntı olur. Bu şekilde takacağız. Yayları yerleştiriyoruz. Bunlar baskı somunu kırınca bu ileriye gidiyor. İlerideki saplamalara vuruyor. Ondan sağa sola tak tak yapar. İşte.
Devir biraz sertti ya.
Doğru. Ve böylece arızayı gidermiş olduk. Diğer videolar için takipte kalın.